Ülkenin içler acısı durumundan bıkan gençler, ki bu gençler kavramını elli yaşın altı olarak genişletebiliriz, ülkeyi terk edip daha düzgün hayat standartını yakalayabilecekleri ülkelere göç etme derdindeler. Peki gerçekten gitmek mi gerekiyor? Gidenler mutlu mu? Kalanın aklı dışarıda kalıyor mu? Bu videomuzda biraz bunları irdeleyelim. Merhaba, ben Berkin Bozdoğan. Muazzam Devingen'e hoş geldiniz. Bu videoda ülkemizdeki göç dalgasını ve gençlerin ülkeden gitmek istemesinin sebeplerine birazcık değinmek istiyorum. Bir genç ne ister? Öncelikle bunun tanımını yaparak başlayalım. Gençler kendine uygun bir gelecek, hayalini kurdukları şeyleri gerçekleştirme, ya aslında kendini gerçekleştirme isterler. Sonuçta Maslow piramidinin en altından en üstüne doğru ihtiyaçlarının hiyerarşisi az çok belli. Elbette duruma ve kişiye göre bu birazcık değişebilir. Ama günün sonunda temel ihtiyaçlarımızı rahatlıkla karşılayabileceğimiz ve artık daha üst seviyelerdeki çalışmaları yapabileceğimiz, kendimizi insan olarak daha yukarılara taşıyabileceğimiz çeşitli imkanların da olması gerekiyor ki bir ülkede yaşayalım, orayı sevelim, orada barınalım ve içinde bulunduğumuz topluluğa katkıda bulunabilelim. Peki gençler bu tür şeyleri başarabilmek amacıyla ne yapıyorlar? Biraz da buna bakmak lazım. Mesela gençler üniversite okuyor. Ülkemizde maalesef iki yüz yedi tane üniversite var. Bir kere bunlardan kafadan seksen bir tanesi seksen bir ile açılmış devlet üniversiteleri. İstanbul'da mesela daha fazla var. İzmir'de, Ankara'da vesaire büyük şehirlerde daha çok birden fazla üniversite var. Ve lakin her ilde en az bir devlet üniversitesi olduğunu biliyoruz. Çünkü yüksek liseden bozma bir sürü okulu açıp adına üniversite deyip tabelasını koyup içini ne kadar doldurdukları belli olmadan e, kontenjan diye açtılar, insanların önüne koydular. Sorarsanız bu eğitimde atılım. Bu üniversitenin kaçı düzgün kaçı uyduruk belli değil. Bunun bir de öylesine kurulmuş butik otel gibi butik üniversiteler de mevcut. Yani buralarda gerçekten düzgün eğitimler verilebiliyor mu? Bunların mezunları dışarıda piyasada ciddiye alınıyor mu? Ben bu konuda çok bilgi sahibi değilim. Kendim üniversitede çok vakit geçirmiş bir insan değilim. Bu konuda da hani bunu asla gizlemiyorum insanlardan. Hatta eğitim durumum sorulduğu zaman lise terk diyorum. Çünkü bugüne kadar sahip olduğum işler, güçler aslında tamamen alaylı işlerdi. Alaylı bir muhabirlik döneminden sonra şimdi orada kazandığım deneyimi farklı bir alanda, aslında aynı alanda ama farklı bir yerde, farklı bir şirkette kullanmaya devam ediyorum. Şimdi bu kadar çok üniversite varken tabii ki buradaki kontenjanlara da değinmek gerekiyor. Mesela yirmi bin ilahiyat öğrencisi için kontenjan açılıyor her yıl üniversitelerde. Bu yirmi bin ilahiyat öğrencisi, yani aslında Sünni İslam çalışmaları diyebiliriz yani. Çünkü Türkiye Akademisi farklı görüşteki ilahiyat bölümü öğrencilere ne kadar izin veriyor, ne kadar sıcak bakıyor hiçbir fikrim yok. Yani bu yirmi bin ilahiyat kontenjanı açıklayacak birileri varsa ben sabah akşam dinleyebilirim. Örneğin doksan farklı mühendislik dalı için Türkiye'de yetmiş bir bin kontenjan var ama ilahiyatın yirmi bin kontenjanı var. Yani bu artık birilerine bürokrat yetiştirmek için açılmadıysa Ben de bir şey bilmiyorum. Yani evet, bu biraz kişisel bir yorum ama başka nasıl bir fonksiyonu olabilir hiçbir fikrim yok. Biraz da ülkemizdeki üniversite sayısının artışına bakalım. bin dokuz yüz seksen birde ülkemizde on dokuz tane üniversite var. doksan birde yirmi dokuz, iki bin yirmi bir yılında iki yüz yedi iki yüz dokuz. Öğrenci sayısı bin dokuz yüz yetmiş dörtte seksen sekiz binken bin dokuz yüz doksan dört yılında bir milyon iki yüz bini geçmiş. iki bin yirmi bir yılında sekiz milyon üniversite öğrencimiz var. Bunlar açılan kontenjanlar değil, aktif olarak eğitim alan, üniversite eğitimi alan insanlardan bahsediyoruz. Lisans, ön lisans, yüksek lisans vesaire bütün programlardaki öğrenci sayısı. Öğretim üyelerinin sayılarının artışı bile aslında birazcık bize belli fikirler veriyor. bin dokuz yüz seksen bir yılında on dokuz üniversitede on bir bin üç yüz öğretim üyesi varken doksan dörtte kırk iki bini geçiyor. iki bin yirmi birde ise yüz yetmiş dört bin beş yüz civarında öğretim üyesi mevcut. Yani buraya baktığım zaman düz bir hesapla elli yılda öğrenci sayısı doksan kat artarken öğretim üyesi sayısı sadece on beş kat artmış. Murat Küçükgirgin'in tweetinden aldığım, tweet serisinden aldığım bir bilgi bu. Aşağıda linkini bırakıyorum. Mesela tabii ki akademik liyakat olayı da başka bir soru işareti. Şimdi Boğaziçi olaylarını üç beş tane anarşik yaptı, bilmem ne oldu, bilmem neyi beğenmiyorlar falan filan diye insanlar atıp tutuyor etrafta. Bu atıp tutanların içinde <laughs> farklı görevlerde olduğunu düşündüğümüz insanlar da var. Ve lakin şöyle bir gerçek de var. on beş hukuk fakültesinin dekanı hukukçu değil. Bunların hepsini üst üste koyduğunuz zaman ülkemizde alabileceğiniz üç beş tane üniversite haricinde doğru düzgün bir akademik eğitim bulunmuyor. İnsanların artık tezlerini ona buna yazdırdığı ortamlarda intihalden geçilmeyen kişilerin bilmem nerelere getirildiği bir ortamda e, gençler niye üniversite okuyayım ben falan demeye başlıyor. İşin tabii daha korkunç bir kısmı da var. Ona da birazdan geleceğim. Şimdi bir ülkeyi ülke yapan şeylerin başında da hukuk var. Mesela şimdi hukuki olarak çeşitli haklarımız bize tanımlanıyor. Zaten hukuk hakkın çoğulu biliyorsunuz. Mesela ülkemizde bir anayasa var. Temel vatandaşlık çerçevesi ve hakları çizen bir belge bu. Ülkenin kuruluş senedi gibi bir şey diyebiliriz. Fakat şöyle bir durum var. Mesela anayasa bile yerine göre ciddiye alınmayabiliyor. Anayasa Mahkemesi kararları tanınmayabiliyor. Anayasa üzerinde bizi bağladığı söylenen uluslararası mahkemelerin kararları ciddiye alınmayabiliyor. O da işine geldiği gibi tabii ki çeşitli yerler tarafından. Yani şimdi böyle durumları düşündüğünüz zaman sıkıntıların nereden çıktığı da ortaya biraz çıkıyor. Hukuksuz bir ülkede hiç kimsenin hiçbir yerde garantisi yok demektir. Örneğin anayasa haklarınızı kullanırken bile dövülerek gözaltına alınabilirsiniz. Uzun süre gözaltında tutulursunuz. Polis şiddetine maruz kalırsınız. Çıplak aranırsınız. Ondan sonra ismini televizyonda falan duyduğunuz bir terör örgütüne birden üye yapılırsınız. Bu konuda birileri çıkar kürsülerden bir şeyler söyler. Ondan sonra birkaç gün sorgu ve gözdağı verme amaçlı içeride tutulduktan sonra salınırsınız. Ondan sonra salındığınız zaman aa terörist değilmiş. Ya aslında biz öyle demek istemedik, ilişkililer falan filan. E, hala ilişki yardım yataklık arkadaş. Niye saldın sen bu adam teröristse falan filan dersin. Onlar da bir şey demez, lafı geçiştirirler.
E ondan sonra <laughs> yani işte bu insanlar da bir şekilde ülke yönettiğini iddia eder. Şimdi hukuksuzluk ortamı hukukun kendisi olmuş bir yerde gençlere nasıl bir gelecek vaat edeceksiniz? Gençleri geçtim. Hiçbirimizin yarın garantisi yok. Gerçekten hiçbir şey yapmasak bile sadece birileri sevmiyor veya gözümüz üzerinde kaşımız var diye yıllarımız sadece bir iddianameyle bizden çalınabilir bu ülkede. Yapıldı, yapılıyor ve yapılmaya devam edecek gibi görünüyor. O konuda hiçbir ilerlemeyi göremiyoruz yani maalesef. Eğer yargı sistemini sizin yıllarınızı çalabiliyorsa çalıyor. Hukuk eğer konformist Sünni Müslüman erkekseniz sizin yanınızda, onun haricinde bir yerinizden sizi yakalayıp üzerinize çökebilecek bir öcü haline getirilmiş durumda. Şimdi bu rahatsızlığı hissetmeyen insanlar gerçekten durumdan çok memnun, tuzu kuru insanlar olabilirler. Benim tuzum kuru değil arkadaş. Ben yarınım için çalışmak zorundayım. İşsiz kaldığım an merhaba banka, merhaba bilmem neredeki borçlar diye gelecekler mesela üzerime. Birçok Türk vatandaşı gibi borç batağında yüz, yüzmüyorum aslında ama sonuçta çeşitli vadeli e, ödemelerimiz mevcut ve sonuçta hayatımızı idame ettirecek kadar parayı kazanabiliyorsak kendimizi şanslı addettiğimiz bir ülkedeyiz. Bu ciddi bir sıkıntı. Mesela şimdi dar gelirli bir ekonomide yaşıyoruz biz. Bu da çok önemli bir ayrıntı. Şimdi üniversite okutuyoruz. Evet, iki yüz yedi tane üniversite var. Bunun yüz seksen tanesi eminim çok gereksiz üniversitelerdir. Doğru düzgün akademik kadrosu olduğuna inanamıyorum. Yani çünkü öyle bir kadro yetiştirme altyapımız maalesef yok. Buna dışarıdan bakan birisi olarak söyleyebiliyorum. Bu tür insanların akademik birikimleri ve liyakatları sorgulanabilir. Ve bu yüzden aslında terörist ilan edilemezsiniz normal bir ülkede ama Türkiye'de edilirsiniz. Çünkü e, hikmetinden sual olunmaz insanların verdiği kararlar, biz kimiz ki kötü kullar olarak bunları gündeme getirebiliyoruz. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Sorunumuz şu: düşük gelirli bir ekonomide yaşıyoruz. Servet paylaşımı ayrı konu. Doğru düzgün servet üretemiyoruz. Ürettiğimiz servetler hep hizmet sektörü üzerinden, üretim değil. Dolayısıyla ne kadar okursanız, ne yaparsanız yapın, asgari ücretin artık standartlaştırıldığı, üç dört yıldır da yüzde kaç asgari ücretli çalıştığı açıklanmıyor biliyorsunuz Türkiye İstatistik Kurumu tarafından. En son açıklanan rakam yüzde kırkın üzerindeydi. Artık bu konuya kimse yorum yapmak istemiyor. Ve asgari ücret standart ücret haline gelmiş durumda. Bu arada arkadaşlar, asgari ücret dediğimiz şey vasıfsız elemana ödenen minimum ücrettir. Siz bir işi beş senedir yapıyorsanız artık vasıfsız eleman olamazsınız. Bir yerde on yıl boyunca asgari ücretle çalışmak mümkün olmamalı. Ama asgari ücret normal ücret olmuş durumda. Daha kötü bir şey var. Ortanca ücretle asgari ücret arasındaki fark her gün daha da kapanıyor. Bundan işte e, benzer Türk lirası maaşları alırken asgari ücret, e, birkaç asgari ücret alırken bugün iki asgari ücret alan insan kendisini şanslı hissediyor. Yani neye yetiyor ayrı konu, geçiyorum. Ama İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de kira öderken bir de çalışmak istiyorsanız, çok da kenar mahallelerde oturmak istemiyorsanız geçinmeniz gerçekten iki asgari ücretle bile tek başınıza çok zor. Yabancı paralara göre değerlendirdiğimizde satın alma gücü açısından durum daha da vahim hale geliyor. Üzerine bir de gençler iş beğenmiyor diyerek aranan fikirsizler var etrafta. Yani Arkadaşlar okuma yazma bildiği için memur olan bir kuşak gelmiş burada bilmem kaç dil bilen üniversite mezunu, hadi üniversite mezuniyetini geçiyorum arkadaşlar, üniversitede bir şey öğretmiyor diyelim. Kendini geliştirmiş, aklı fikri eren insanlara ahkam kesiyor. E gençler bundan da deliriyor. Yani sadece bu tipleri görmemek için etraflarında, bunlarla muhatap olmamak için bile şu ülkeden gideni ben anlayabiliyorum. Çünkü aynı şekilde kafa ütüleyen, gerçekten boş beleş diyebileceğimiz, dünyaya hiçbir şey katmamış, en büyük katkısı işte çocuk yapmak olmuş garip grup insanlar geliyor gençlere, gençler hiç beğenmiyor diyor. Ya abi kusura bakma da hakikaten yıllarını insanlar e, güzel eğitimlerle geçirdikten sonra asgari ücret veya iki asgari ücrete talim etsin diye mi çalışıyor? Bu ne yani, değil mi? Emekli ikramiyesiyle ev alabilmiş nesil, kat be kat kötü ekonomik koşullar içinde büyüyen ve geleceği daha da kötü olan nesle akıl veriyor utanmadan. E şimdi bu utanmazları görmemek bile aslında yurt dışına gitmek veya işte ülke değiştirmek, yeni bir hayat kurmak için gerek ve yeter şart bence. Gerçekten ben bunları görünce elim ayağım titriyor. Özellikle sokak röportajlarında gençler iş beğenmiyor diyen insanları böyle tespit edip gidip yakinen bir konuşmasım geliyor. Yani çok sinirleniyorum. Ha böyle şeyler yapamam ben tabii. Ben şiddete karşı bir insanım. Yani fiziksel şiddete karşı bir insanım. Ama yani hani bu kadar hadsizlik gerçekten toplumun kanayan yaralarından bir tanesi. Sadece yaşı var diye insanlara saygı duymaya başladığınız zaman bir gün geliyorlar ve kafanıza pislemeye başlıyorlar. Bu da bu ülkenin garip durumlarından bir tanesi. Toplumsal olaylara değineceksek ülkenin bağnaz muhafazakar toplum yapısı da gençleri delirtmek eşiğinde çok güzel işler yapıyor. Yani bitmeyen bir ortaçağ zihniyeti, yasaklar, engeller ve toplum baskısı artık gençlerin, özellikle yeni kuşak, bu şu an yirmili yaşlarda olan gençlerin artık cana tak etmiş durumda. Muhafazakar semtlerin çocukları bile rahat flörtleşmek için artık ailelerin bulundukları yerlerden kaçıyorlar. Mesela İstanbul için konuşursak Kadıköy, Beşiktaş'a, Bakırköy'e geliyor bu insanlar. Neden? Çünkü bulundukları yerdeki o muhafazakarlık tiyatrosu, arkada neler döndüğü belli olmayan ama ön tarafta biz çok mazbutuz <laughs> falan diye gezinen insanların garip grup bakışlarından kaçmak için nispeten kendilerine hiç karışılmayan yerlere gelmeye başlıyorlar. Arkadaşlar bu saydığım ilçelerde kimse kimseye karışmaz, kimse kimseye bir şey yapmaz. Birisi birisine karışırsa oralı değildir zaten. Aile var bilmem ne muhabbetine gençlerin her türlü hakkını gasp edeceksiniz. Normal medeni ülkelerdeki çok basit şeyleri bile onlara fazla göreceksiniz. Ondan sonra gençler bilmem ne diye bir de üzerine atıp tutacaksınız. Yani muhafazakarlık zaten medeniyetin el freni. Çok net bir şey bu yani. yani. Gidin sosyologlarla bunu konuşun. Muhafazakarlık neden var? Neyi muhafaza ediyorsunuz ya? Bir anlatın, ben dinleyeceğim. Bakın çok sabırlı bir insanımdır ben. Gerçekten düzgün argümanlarla gelirseniz sizi sabah akşam dinlerim. Ama yani muhafazakarlığın medeniyetin el freni olduğu gerçeğini hiçbir şey değiştirebileceğini sanmıyorum. Ha daha güzel isimler verirsiniz. İşte biz geleneklerimize bilmem ne ya. Bırakın arkadaşlar, gelenek mi kaldı?
Zaman eskisinden daha hızlı akıyor. Değişim çok daha hızlı. Bu değişime ayak uydurmamakta direnen insanlar değişimin kendi öncüsü olan gençlerin içinden geçiyor yahu. Ondan sonra niye gidiyorlar? E tabii ki anlayış görebilecekleri yerlere gitmek istiyor insanlar. Gelip sizin bilmem ne muhafazakar mahallenizde ne yapacaklar? Yaşama sevincini elinden aldığınız insanları ne yapacaksınız? Kendinize benzetip, hayattan soğutup artık bir köşede çocuk yapıp ölmelerini mi bekleyeceksiniz? Evlen, çocuk yap, emekli ol ve bir kenarda sessiz sedasız öl, geber git. Yani insanlara biçtiğiniz gerçekten hayat bu mu arkadaşlar? Bu kadar sorunun üzerine tabii ki bir de e, akılda bazı sorular var şimdi. Gitmek o kadar kolay mı? Ya hayır değil. Ama bugüne bugün herhangi bir Avrupa Birliği ülkesinden veya dünyanın herhangi bir yerinden bir işe kabul edildiğiniz anda ve size vize sponsoru olacaklarsa, ki oturum izni falan bazı ülkelerde neredeyse otomatik olarak veriliyor. Hemen gidip çalışmaya başlayabilirsiniz. Bu konuda kendinize yeterince yatırım yapabildiyseniz bütün bu hengame ve olumsuzluklar arasında gerçekten parlak bir gelecek sizi bekliyor olabilir. Yani şöyle bir fikir geliyor tabii insanların aklına. Gittiğim yerde durum ne kadar kötü olabilir? Neye maruz kalacağım? Şimdi evet, dünyanın her tarafında bir ırkçılık var. Çünkü e, muhafazakar sağcılar dünyanın her tarafında var. Ya bunları artık toplum bir iki yüzyıla artık çözecek diye umuyorum. Yani hani çok saçma sapan şeyler bunlar. Ama e, tabii küreselci cümlelere de girmemek lazım burada. Günün sonunda evet, sınırsız toplumlar vesaire güzel şeyler gibi geliyor ama sonuçta her ülke kendi vatandaşından mesul ve oraya belli insanlara sonuçta kendi vatandaşlarına diğerlerinden daha farklı muamele etmek zorunda. Onların ihtiyaçlarını kendi öncelikleri arasında daha yüksek yere konumlandırmak zorunda. Bunun yanında ırkçılığa biraz maruz kalabilirsiniz. Evet, bazıları eski hayatını bazen özleyecek tabii ki. Bu işin bir de başka bir noktası var. Öyle memleket hasretiyle yanıp tutuşacak bir insansanız e, bu tür bir hayat sizin için çok iyi olmayabilir. Ama ben giderim, gittiğim yere alışırım, oradaki kültürle entegre olurum. Yani yapabildiğim kadar tabii, çünkü dil engeli olacak, çeşitli engeller olacak, sosyal engeller olacak. Her şey aynı şekilde çalışmıyor olacak. Sosyal mesafeler vesaire her ülkede farklıdır. İnsanların iletişim kurma şekli biraz farklıdır. Dolayısıyla orada birazcık yabancılık çekeceksiniz ama sonuçta oradaki topluma entegre olmak konusunda sıkıntı yaşamayacağınıza inanıyorsanız sizin için bir sorun olmayacaktır. Bazı insanların da ailelerine yapışık büyütüldüğü için ellerinden hiçbir iş gelmediğini görebiliyoruz. Mesela kendinize bakabiliyor olmanız lazım. Temel ihtiyaçlarınızı görebiliyor olmanız lazım. Büyük ihtimalle yalnız yaşayacaksınız çünkü. Bu birazcık insanları korkutabilir. Eğer kendi işlerinizi göremiyorsanız, çok basit çamaşır, bulaşık vesaire ev temizliği gibi şeyleri yapamıyorsanız hayat sizi çok zorlayabilir. Unutmayın, gidip bir otelde kalmayacaksınız eğer gerçekten çok paranız yoksa. Bunun yanında ailemsiz yaşayamam dramasına sahip insanlar olabiliyor. Çok aşırı bağlı, insanlar olabiliyor ailesine. Bunlara da çok fazla böyle gitmelerini tavsiye etmiyorum tabii ki. Çünkü üç gün boyunca ya da her gün böyle evinizi arayıp anne baba falan yapacaksınız, kardeşim, aa hasretim, vatan toprağım falan yapacaksınız. Yani hayatı kendiniz için lüzumsuz anlamda çekilmez konuma getireceksiniz. Gerek yok. Bunları düşünmeniz gerekiyor. Bu noktalara dikkat etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi ırkçılığa uğrayabilirsiniz. Anlarsınız veya anlamazsınız, fark etmezsiniz. Ama ülkemizdeki zaten malum gruptan <laughs> değilseniz zaten benzerine Türkiye'de de maruz kalıyorsunuz. Hukuk bile sizin karşınıza, en azından gittiğiniz yerlerde eğer çağdaş bir ülkeye gidebilirseniz, umarım yapabilirsiniz. Orada zaten hukuk karşısında yabancı da olsanız nispeten eşit olduğunuzu göreceksiniz. Bu da zaten insanlara birazcık moral veriyor. Bu fikir bile aslında keşke ülkemizde de böyle olsa bize dedirtiyor. Şimdi daha acı bir tabloya gelelim. Öğrenciler veya gençler ülkeyi ne zaman terk ediyor? Bu birazcık rahatsız edici bir konu. Elimde Alman Lisesi'nin iki bin yirmi yerleştirme sonuçları var. Bunları kendi web sitelerinde isimsiz olarak yayınlıyorlar. İsimsiz derken işte yurt dışı ve yurt içi üniversitelere dağılımları, yüz yirmi beş tane öğrencinin nereye gittiğini yazıyor. Tabii ki İstanbul Alman Lisesi ülkemizin önemli liselerinden bir tanesi. Verdiği eğitim kalitesi ve sağladığı imkanlar açısından çok tepede bir okul. Yani her yeri böyle kıyaslamak doğru değil. Ama imkanı olan insanların ne yaptığını görmek konusunda güzel bir fikir veriyor. Alman Lisesi'nin iki bin yirmi mezunlarının üniversite yerleştirme rakamları şu şekilde. yüz yirmi beş öğrencinin seksen üç tanesi Almanya'da bir üniversiteye yerleştirilmiş durumda. Bunların en çoğu kırk iki taneyle Münih Teknik Üniversitesi'ne gitmiş. İkinci sırada Ludwig Maximilian Üniversitesi var. Ondan sonra Aachen Teknik Üniversitesi, Berlin Teknik Üniversitesi ve Humboldt Üniversitesi var Berlin'deki. E, ondan sonra on üç tane kişi Türkiye'deki üniversitelere yerleşmiş. Bunların yedisi vakıf, altısı devlet üniversitesi. beş kişi İsviçre'ye gitmiş, dört Hollanda, dört İtalya, iki Amerika Birleşik Devletleri, bir İngiltere mevcut. üç kişi yeniden hazırlanacakmış. Tahminen istedikleri yerlere giremediler. on kişinin de teyidi henüz yok. Tahminen birilerini bekliyorlar, ek yerleştirme falan bekliyorlar. Büyük ihtimalle onlar da yurt dışı eğitimlerini alacaklar. Hepsi böyle neredeyse güzel teknik ve sosyal bilimler üniversitelerine yerleşmiş görünüyorlar. Bu insanların önemli kısmı ülkemize bir daha dönmeyecek. Yani çok net şekilde. Örneğin en çok tercih edilen Münih Teknik Üniversitesi'ndeki bu kırk iki kişi buradan mezun olduğu zaman ister akademik çalışma yapsınlar, ister girip bir yere çalışmak istesinler. İstedikleri dünyanın her yerinde kendilerine kapılar sonuna kadar açılacaktır. Çünkü dünyanın sayılı üniversitesinden bir tanesine girebiliyorsun. Ve oradan çıktığın zaman kimse senin liyakatını sorgulamıyor. Daha kötü bir şey söyleyeyim. Çeşitli eğitim sektöründeki arkadaşlarımdan, abilerimden gelen bir bilgi bu. Bazı özel ortaokul ve liselerde artık öğrenciler eğer ailelerin imkanı varsa ortaokul seviyesinde bile artık eğitimlerini, çocukların eğitimleri yurt dışında olsun diye, mesela eğer ailede sadece bir kişi çalışıyorsa diğer ebeveynle beraber çocuğu başka bir ülkeye götürme niyetinde olabiliyorlar ve bunu da gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla e, ortaokuldan giren öğrenci sayısı e, özel ortaöğretim kurumlarına lisede azalarak devam ettiği böyle bir garip bir trend mevcut ülkede. Bu da azımsanmayacak bir şey. Yani artık çok genç yaşlarda insanlar göç ediyor. E bir de benim yaşlarımda olup yeni çocuk sahibi olan insanların çocukların yurt dışında doğma, büyüme ve orada yaşama gibi durumları var artık. Yani işin bir de bu kısmı var. Onlar mesela Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına bile sahip değiller. Yani teknik olarak Türkler evet ama Türk asıllı, atıyorum Kanadalı artık o mesela. Çünkü sadece o Kanada pasaportuna sahip. Sonrasında belki Türk vatandaşlığına da geçebiliyor. Annesi babasının Türk vatandaşlığı olduğu için başvurunca yapılabiliyor. Ama böyle bir vaziyet söz konusu. İnsanlar artık çocuklarının geleceğini onlara yabancı ülke vatandaşlığı bularak bir şekilde edindirerek sağlamaya çalışıyorlar. Bu da ayrı dramatik bir durum. İmkanlar dahilinde benim gördüğüm kadarıyla herkes doğumda vatandaşlık veren ülkelerde çocuklarının doğmasını sağlıyorlar. Dediğim gibi benim yaşlarda olan, yani kırk civarı insanların artık böyle bir şeysi var eğer imkanları varsa. Çünkü hayatlarını bir şekilde kurtulabileceği ve seyahat özgürlüğüne en azından sahip olabilecekleri bir gerçek söz konusu. Bugün bir Schengen vizesine başvurmanız arkadaşlar seksen euro. seksen euro çok iyi para. Üzerine bir de pasaport, dünyanın en pahalı pasaportunu alıyorsunuz. Girebildiğiniz ülkelerden iki tane, iki üç tane medeni ülke var. İkisi de okyanus aşırı ülke yani. Hani. Tam bütün Güney Amerika'ya girebiliyorsunuz. Uçak biletlerine bir bakın isterseniz. Evet, Kore'ye, Japonya'ya girebiliyorsunuz. Gidin bir bakın isterseniz. Rahatça erişebileceğiniz ve Türkiye Cumhuriyeti pasaportuyla vizesiz girebileceğiniz ülke yok gibi bir şey. Bu acı gerçeklerle yüzleşmek, seyahat özgürlüğünün olmaması vesaire de insanları bir basit bir oturumla örneğin bütün Avrupa'ya kapıyı açabilme lüksünü düşündüklerinde gençleri motive eden bir başka ayrıntı. Hepsini üst üste koyduğumuz zaman ülkede genel olarak kötü eğitim kurumları, hukuksuzluk ve geleceğin karanlık olması, insanların en azından gelecekle ilgili plan kurdurmayan ahval ve şerait nedeniyle insanlar bir şekilde buradan gidelim, kurtulalım havasına giriyorlar. Bu insanları yargılamak bizim işimiz değil. Biz buradaki, şu an burada duran insanlar olarak durumu iyileştirmek için bir şeyler yapabiliriz. E bir şeyler yaptığımız zaman anayasal hakkımızı kullanırken gözaltına alıp dövülebiliriz tabii. Böyle güzel, müthiş imkanlar sağlayan bir ülkeden bahsediyoruz. Nereye varacak, ne olacak? Bu giden beyin göçü günümüzde bize nasıl bir yerde kısır döngü olarak saplanacak? Ben bunun sonucunu görürsem yüreğim kaldırır mı bilemiyorum. Müteakip videolarda görüşmek dileğiyle. Şen ve esen kalın.